önce temel bilgi gerekir. Bazı okuyucular, İbni Teymiye'nin veya İbni Sebe'nin yanlış görüşlerinin neler olduğunu soruyorlar. Mesela İbn Teymiyeci bir arkadaşımız var. İbni Teymiye'nin hatalarını bildirin de arkadaşımızı vazgeçirelim diyorlar. Abduhu, Kardavi'yi veya daha başkalarını soruyorlar. Bunların yolundan giden kimseler, ehli sünneti bilmedikleri için verilecek cevaplar onları tatmin etmez. Çünkü temel dini bilgileri yok. Cevap olarak onlar mezhepsiz desek, temel bilgileri olmadığı için Vehhabilerden duyduklarını tekrarlayıp, alimin mezhebi mi olur, eshabın mezhebi mi vardı diyeceklerdir. Kerameti inkar ediyorlar desek, yine onların etkisiyle papağan gibi ezberlediklerini tekrarlayıp, Keramete inanmak şirk diyeceklerdir. O sapıklar Allah'a inanan herkes cennete gidecektir diyorlar. Hristiyan ve Yahudileri de cennete sokuyorlar desek doğrusu da öyle değil mi diyeceklerdir. Bunun gibi yüzlerce şey söylense verecekleri cevaplar aynıdır. Çünkü din düşmanları onları papağan haline getirmiştir. Bu acı durumlardan kurtulmak için önce temel din bilgilerini bilmek gerekir. İman nedir? Hak din hangisi? Mezhep ve mezhepsizlik nedir? Mucize ve keramet nedir? Bunları doğru olarak bilenin ehli sünnet olduğu anlaşılır. Bunları bilene sapıkların sapıklığını anlatmak kolaydır. İbn Teymiye cehennemin ebedi olduğunu inkar eden bir mezhepsiz dersek kolayca anlar. Muhatabımız ehli sünnet değilse böyle söylememizin hiçbir kıymeti kalmaz. Bir örnek verelim. Mesela imanı anlatalım. Amentü'deki altı esastan birine inanmayanın imanı geçersizdir. Yani bu altı esastan birini inkar eden kafir olur. Bunun için inanmak değil, doğru inanmak önemlidir. Ahirette kurtulmak, ibadetin çok olmasına değil, doğru imana bağlıdır. Elimizde sağlam ölçü vardır. ehl sünnete göre iman, Amentü'de bildirilen altı esasa inanmaktır. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, iman Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, cennete, cehenneme, hesaba, mizana, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, ölüme, öldükten sonra dirilmeye inanmaktır. Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim onun kulu ve resulü olduğuma şehadet etmektir. Ancak böyle inananlar ehli sünnettir. Amen'tüdeki bu altı esasa inanan kimse bilir ki Yahudiler de Hristiyanlar da her peygambere ve her semavi kitaba inanmazlar. Mesela Muhammed Aleyhisselam'ı peygamber ve Kur'an-ı Kerim'i semavi kitap kabul etmezler. Peki bunlara iman sahibi demek mümkün mü? Elimizdeki sağlam ölçüye uymamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de hak din ancak İslam'dır buyruluyor. Yahudilik ve Hristiyanlık hak din denmiyor aksine onları dost edinenin Allah'ın düşmanı olduğu bildiriliyor. Amentü'yü ehli sünnet gibi inanana imanı anlatmak kolaydır. Amentü'ye inanmayana da sözümüz yoktur. Abdülgani Nablusi Hazretleri buyuruyor ki, iman Muhammed Aleyhisselam'ın Allahü Teala tarafından getirdiği bilgilere kalbin inanması demektir. Bu bilgileri araştırıp anlamak gerekmez. İmam-ı Rabbani Hazretleri de buyurdu ki, İman, kalbin tasdiki, kabul etmesi, inanması demektir. İnanmanın azı çoğu olmaz. Mümin, büyük günah işlese de imanı gitmez, kafir olmaz. Ahirette kurtulmayacak olan yalnız kafirlerdir. Zerre kadar imanı olan kurtuluşa kavuşur. Diğer hususlar da iman örneğindeki gibidir. ehl sünnete uymayan kitap ve yazarlardan uzak durmalı. Çünkü bunlar yaldızlanmış necasete veya altın kupada sunulan zehre benzer. Süsüne, kabına veya görünüşüne aldanıp sonsuz saadetten mahrum kalmamalıdır.